Animasyon versus Minecraft başlıyor. Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, en son mavi karakter Nether'a gelmişti ve domuzcuklarla tanışmıştı. Ve bu hatırlıyorsun değil mi?
Sülaleyle.
Mantar istiyor bak dedi, getirdi tanıttı, mantar istiyor. Sonra maviyi kovalamaya başlamışlardı.
Allah! Sen ne mantar istiyorsun, gel buraya.
Güzel. Bu da saklanmıştı da bunlar da hemen inanıyor ya, kayboldu sanıyorlar.
Ho ho neredeler? Ho ho. <laughs>
O nedir yumrusu diye geçiyor sanırım, onu yemek istiyor mavi canlar.
Hmm.
Ah.
Ah böyle dedi.
Bu da arkasına saklanmış. Al dedi.
Kask verdi.
Aa, altın taktığımız zaman saldırmıyorlar ya. Şimdi saldırmayacaklar bak.
Hmm.
Bak bu diyor arkadaşım diyor, saldırmayacaklar şimdi. Gördün mü? El sallıyorlar, sarılıyorlar, tanışıyorlar.
Aa, merhaba, hoş geldin. Efendim biz seni tanımamışız. Hoş geldin.
Aynen bak yavru olayı çözdü.
<laughs> Canım kankim.
Şimdi göster dostum. Bu bundan istiyor diyor.
Hmm.
Bunlar biliyor zaten yerini.
Ben de bakayım, sen de bak. Kaçma.
Çıkartma! Çıkartma tak! Heh.
<laughs> Hayır.
Çıkartma tak!
Hayır.
Çıkartma tak! <laughs> Bu oyuna çevirdi. <laughs> Bunu var ya diyor, gideceksin diyor, orada kaleden alacaksın geleceksin diyor.
Hmm, bunu biliyoruz. Faruk Eczanesi.
Teşekkür ettik biz. <laughs> Hayır.
<laughs> Dur bir dakika diyor.
Aa, bir şeyler verecekler sanırım.
Hmm.
Aa, bunu verdiler. Süper. Sen dediler bunun üstüne bir bunu da yolluk yaparsın dediler. Hep birlikte kervana çıktılar.
Aa, <laughs> domuzcuk kervanı.
Süper canlar, süper. Altın olunca bunlar dost zaten. Dere tepe gittiler, düz gittiler.
Bayağı düz gittiler bence de.
Bayağı dümdüz gidiyorlar. O da uzakmış ama. Gel, bu mavi bulamazmış.
Ya nerede bu yumru ya?
Mantar yedi de yeme bence.
Bı dedi.
Ay, sevmedi, cebine koydu.
İyi.
Sevmediğini de belli etmedi. Bu bir görgü kuraldır. Misafirlikte sevmezsen de sevmediğini belli etmezsin.
Aa bitmiş.
Ne oldu? Cebine koyuyor bak. Fark edecek yemediğini.
Ee, aa bunlar
Bunlar hala dünyada canlar. Dü- şey Windows'un içinde takılıyorlar.
keyiflerine bakıyorlar. Ya cam şişeden görünüyor zaten.
Fark ettiler mi? Fark ettiler. Nedir kapısının açık olduğunu fark ettiler.
Kıracak dur diyor. Mavi yok.
Ye- şey yok, mavi yok çünkü. Her yer dağılmış.
Dağılmış. Ne bu?
Koklatıyorlar. Bu da şey olayı çözmeye çalışıyor. Köpek gibi kullanıyorlar domuzcuğu.
Nereye gittiğini anlamaya çalışıyorlar.
Aynen. Bak buradan gitmiş diyor. El işareti mi yapacak? Yok, o da girdi. Bunlar da girecekler. Ama Nether'a girmeyi ya bırakın o geri gelsin.
Hadi gidelim diyor.
Hep birlikte ol. Başınıza iş açıyorsunuz.
Ya bu turuncu benim gibi bir yere gitmeyelim ya.
Aa, uykusu geldi. E, o.
Canımızı... Hayır düştü.
Çok sıkıntı, çok sıkıntı, çok sıkıntı.
Eyvah.
Çok büyük problem. Bir de tam köprünün üstündeler.
Eğer fark ederlerse
Allah. Çok sıkıntı, çok sıkıntı. Kaç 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 kaç. Nasıl kaçacağım bilmiyorum ya.
Ay.
Durun diyor da anlatana kadar iş çoktan geçti. Onu da al kaç dostum.
Kaç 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 kaç. Çocuk yardım ediyordu ne güzel ya.
Bence de sen niye başını kaşıyorsun ya? Bunların üstünde kaldılar.
Eyvah, bir, bir şeyle de karşılaştılar. İkiniz.
Arada kaldı bu. Senin hemen hızlı bir şekilde altın bir şey giymen lazım.
Yok ki.
Allah'ım ya, ama çocuk da şey olacak buna, düşman olacak şimdi. Bunlar birbirleriyle kapışıyorlar.
Oo iyi.
E güzelmiş.
Güzel.
Bunlar niye birbirleriyle kapışıyorlar?
Tamam, siz birbirinizi halledin.
Bunlar farklı şeyler sanırım canlar. Nether'da farklı, demek ki böyle bir olay var. Ben bilmiyorum. Ona bak, ona zarar vermiyor. Onu itiyor, bunları indiriyor. Gördün mü?
Evet.
Sanırım dost olduğunu anlayacaklar böylelikle. Bunu kurtaracak. Bunu kurtardığı için onu dost mu sanacaklar acaba?
Hayır. Bence de öyle olacak.
Mavi gelip kurtaracak bak bunu.
Ha, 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 ah, arkadaşım, arkadaşım orada. Bırak beni.
Burak sana dostum Burak. Ya şu şey... Aa, düştü ya.
Attı ya.
Düştü ya. Dedi yerler lav.
E mavi gidiyor. Çocuğunu kurtardı, evet.
Bu da bak maviyi arıyor. Yazık ya.
Düştü.
Bu da düşüyor. Bir şey mi? Tutunacak mı? Hiç iksiri de yok.
Tutunacak hiçbir şey yok. Kim o?
Neyin üstüne düştü? Şu lavların üstünde gezenlerin üstüne düştü. İsimlerini unuttuk canlar. Bu lavların üstünde geziyordu ya bunlar.
Ha, sağ ol kardeş diyor.
Akıllı diyor. Heh.
Yandı.
Güzel de buradan nasıl gidecek? Üstüne... Aa, onun üstünde.
Öbüründe taç, taç onun üstüne düşmüş.
Ona doğru gitmesi. Oraya git, oraya git. <laughs>
Ay kendini sallıyor atlayabilir miyim diye de.
He, oraya atlayamaz da bunu nasıl yönlendirecek? Bunu sürmesi için de eğer lazım.
Sen de oraya git diyor.
Eğeri yoksa nasıl sürecek?
Ee, yok olmuyor. Onlar da kavga ediyor.
Bunlar da aa mantarı vardı cebinde.
Aa, mantarı isteyecek.
Bunu şey olta gibi mantarı gösterecek, o tarafa gitmesini sağlayacak. Bak gördün mü, yönlendirmeyi öğrendi.
Hop hop harika. Bu tarafa gitsene, tacı alırsın. Gerçi tacı ne yapacak ki?
Aynen, bence de o tarafa git dostum. Tacı alacak, o diğerlerinin yanına çıkması gerekiyor.
E
Diğerleri çünkü bunu götürüyordu. Hepsi buna doğru geliyor ama.
Uhu. Üst üste birikirlerse ne olur?
Bir böyle bir şey olmuyor ki. Tam bu tarafa doğru yönlendiriyorlar.
Birikseler keşke.
Bunun bir şekilde yukarıya çıkması lazım.
Ordular.
Burada da domuzcuk kapışması oldu ya.
Oo, bunların arkası kesilmiyor.
Kaç tane geliyor? Arkası kesilmiyor. Geri basın bence de. Geri gidin. Yoksa bunlarla baş edemezsiniz siz. De şeyi anlamadım.
Geliyorlar.
Bunlar farklılar canlar birbirlerinden. Güzel. Tamam, sen artık diğerlerinin yanına çıkabilirsin bence. Ve şu kalenin içinde değil miydi ya?
E.
O kalenin içindeydi.
Hah, tam tutacak herhalde burada.
Ve bu onları yenecek bir sistem mi kuracak? Aa bak, onu bulduklarına sevindi. Biraz önce vuruyordunuz ya. Niye bulduklarına sevindiniz? Bunların üstüne at. Bunların üstüne at.
Ama altın var artık.
Aa bunları yönlendirecekler. Şeyden geçecekler. Lavdan geçecekler.
Evet.
Çok iyi. Çok mantıklı.
Git artık, git artık, git diye itiyor.
Git hızlı git, hızlı git, seriye git, geliyorlar.
Onlar lavdan geçemeyecek. Ama siz geçeceksiniz.
Ama mavi nasıl geçecek? Maviye kalmadı.
Mavi küçül, küçülebilir değil mi?
Çok iyi ya, bayağı taktik yapıyorlar. Mavi mavi binsene mavi. Hah, tam onlar yanıyorlar, güzel.
Ha?
Aferin sana, sakın düşürme bir daha.
Bak yüzüyorlar lavın içinde.
Onlar yanıyorlar ama yüzlük yüzselerde.
Hayır düşecek.
Ay mavi kurtar, mavi kurtar onu. Helal.
Atladı ve aldı.
Güzel ama nasıl çıkacaklar bilmiyorum. Ay yanıyor.
Eriyor.
Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa.
Eriyor.
Bu tarafa git.
Ay.
Ay. Al al kurtar onu, mavi de kurtarın. Helal. <laughs> Bu bölüm bayağı böyle film gibi yapmışlar canlar ve soluksuz.
Uhu. Ay taç yine düştü.
Ya var ya mavi, artık kızacağım yani.
Ama yapmadı.
Sen bir dakika. Aa sarıldılar.
Canımsın canımsın. Sen benim oğlumu kurtardın.
Altının yok ama bizdensin dediler. <laughs> İşte değil mi?
Oğluşu kurtardı.
Sinema filmi gibi yapmışlar. Bayağı eğlenerek izledim.
Hadi hoşça kalın. Size yok yemem.
Onlara da mantar verin biraz. Heh, mantar ver. Hop saç birazcık. Alın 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 alın.
<laughs>
<laughs> Bunlarla da dost oldular, güzel.
Ya çocuk kalbi farklı değil mi ya? Ne güzel.
Domuz da olsa farklı.
Aynen.
<laughs> Güzel. Buradan gireceksin diyor. Bence kalenin diğer tarafından da girerdi mavi ya.
Canım.
Ayrılmayalım diyor. Sen orada kal. Ailenin yanında kal. Akıllı.
Uslu çocuk o.
Aynen. Biz gidip onu alacağız da diğerleri de geldi şimdi canlar. Diğer çöp adamlar da orada.
Bu ne? Bu simge nasıl bir simge bu?
Şey hmm, yaptı. Japonlar böyle eğilir ya. O hmm, yaptı.
Hmm.
Teşekkür etti.
E buranın neresi?
Ve burada bulması gerekiyor işte.
Ay.
Burada bir yerde olması gerekiyor. Aynen. Ama burada yok işte. Yetişmemiş.
Niye büyümedi ki?
Bilmiyorum.
Çok üzüldü.
Kalenin farklı bir yerinde olacak. Şimdi bunlar geldi canlar. Bir de bunların macerası olacak nedir da ya.
<laughs> Bak o gidiyor onun arkasından gelin.
Domuzcuğu takip ediyorlar. Ve bunlarda altın yok ya. Acaba onlar şey yapacak mı? Bunlar düşman olarak algılayacak mı? Ve hala gidiyorlar.
Aa, algılarlar bence.
Bence de düşman olarak görecekler canlar.
O mavinin olduğunu nereden bilsin?
Çok tehlikeli yerlerden geçiyorlar. Nedir de ilerliyor ve geldiler biliyor musun?
Tersine tersine yürüyor.
Ve aynı yere geldiler. Bak inecekler şimdi.
Nereden çıktı bu?
Bak.
Aa,
Selam biz buradayız diyor. Gel. <laughs> Buluşacaklarını hiç düşünmüyordum.
ben de aynen.
Buluştular.
Çok hızlı buluştu. Ama bunlar burada.
Bence de çok hızlı buluştular.
O gerçek şey değil.
Nasıl gerçek değil? Aa, nasıl ya?
Turuncu gerçek değil.
Nasıl gerçek değil?
Ay çarptı.
Nasıl gerçek olmaz? Saldırın diyorlar da ben anlamadım.
Ay.
Nasıl gerçek değil?
Buradaki turuncu bu değil.
Mavi. Ama bence oturunca oturunca değil miydi?
Domuzcuk var. Bir dakika. Bir durun bakayım. Burada bir domuzcuk var. Sen söyle bakayım nereden geldin?
Seviyorlar. <laughs> Tam bunlarla da dost oldular. Siz gelmeyin diyorlar. Biz domuzcuğu seviyoruz diyorlar. O nerede iyi?
O da aynı.
O nerede iyi yapıyor domuzcuk?
<laughs> Tamam o zaman dediler. Biz bunu arıyoruz.
Aa bak onu gördüler. Bir dakika. Sen onun arkadaşı mısın?
Aa, o bizim arkadaşımız.
O bizim kankamız yaptılar.
Aynen.
Gidin dediler. Teşekkür ettik biz de onlara.
Koş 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 koş.
Ama ben şeyi anlamadım yani. O turuncu farklı bir turuncu muydu?
O farklı bir turuncu bu burada baksana.
Nasıl ya? Aynısından niye bir tane daha var ki?
Nereden nasıl geldi? İşte geldiler.
Ben hiç anlamadım olayı. Aynen onlar geldiler ama o gitti.
Evet.
Yumruları arıyor ama nereye gitti? Burada da yok. Ha çıkacak. Yukarı çıkacak.
Ben a, hala an... Aa! Nasıl ya? Onların yanında turuncu var değil mi?
Var.
Bu farklı bir yere götürüyor. Bak düşman bu.
Başka bir yere gönderiyor.
Ama böyle çöp adam düşman mı varmış?
Varmış. Ee,
Her sandığın çöp adamı arkadaşına benzetmeyeceksin.
her benzettiğin çöp adam arkadaşın değildir.
Bu bak aynen. Bu tip değiş cadıymış bu.
Aa değişti.
Neyse yerini buldular en azından. Kurtulabilir, kurtarabilirler.
Buradan gidiyoruz. Buradan gidiyoruz. Hadi.
Ve arkadaşlıkları güzel. Hiç de bırakmıyorlar canlar.
Evet.
Cadının yerine gittiler.
Bak geldiler ama yoklar.
Burada. Cadı olmuş olabilir o. Bir şey söyleyeyim mi? Bence bu cadı.
Emin miyiz?
Bence cadı. Aynen baksana bu cadı ya.
Evet.
Başkalarının tipine giriyor.
Mavi gitti ya.
Mavi hapsetti. Bak bir şey yapacak bence. Kırmızıyı göndermeyecek. Bak gördün mü? Tek tek alıyor canlar.
Hayır. Kapı kapanacak.
Bilmiyorum kapatacak mı?
Ya kapıyı kapatırsa?
Hadi gidelim bakalım diyor. Sarı da sırayla baksanıza. Aa.
Kırmızı yok.
Canlar bölümü en heyecanlı yerinde bitiriyoruz.
Uhu.
Çünkü biz de heyecanlanarak bir sonraki bölüm bekliyoruz. Devamı hızlı gelsin isterseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.